Sen kafede misin?
Aynen.
Reis ne yapıyorsun kafede?
Saatte açık var mı kafede ya?
Kanka bizim burada her, her gün açık. Saniye beş.
Bura nereymiş ya? Nerede oturuyorsun abi sen?
Ben mi Sefa kıydı kardeşim? Çık. Saniye beş.
Kafe iyi o zaman ya. Yayın falan açtığına göre. Buradakiler bok götürüyor.
Channel switched.
Barış'a bak amına.
Beyler yeni V S'ye başlıyoruz. Attım e, canlı yayın linkini. Ya e, uyumayan izler.
Channel switched.
Konuk'tayız. Orospu evladı Kemal geldi.
Beyler canlı yayındayız ama ya. Onlar da getiriyor. <laughs> Onlar da adam getiriyor. Ne yapsınlar?
Valla istediğini getirsin bu saatte. Bu saatten sonra zaten oynarım.
Bilerek sahibi yok yazdı. Ya ağlayacağım ya.
Aynen.
Evren Estel ya.
Ha ben de getireyim bir, bir aksi çarına gireyim geleyim sahibi yok yazayım amına koyayım.
<laughs>
Vallahi ya ne boş insan. Vallahi. Kim bekliyor şu an? Kafeliler şeyden ba- faydalanıyorum.
Şuna söyle.
Saati üç lira veriyorum kanka. Kaç saat olmuş? Bakalım. Ee, şu an kırk beş lira hesap var. on dört saat on beş dakika olmuş.
Ne iş yapıyorsun?
Ben mi kanka?
Abi sen ne yapıyorsun? <laughs> Ne işi geçtim? Sırtın ağrımadı mı hiç?
Kanka götüme varana kadar ağrıdı da ne yapayım ve valla bak bir elimi yüzümü yıkamam lazım. Kalkamıyorum bak V S'yi bırakamıyorum amına koyayım. Bağımlı da oğlum var ya evlenemeyeceğiz bu gidişle. yirmi altı bitiyor amına koyayım ya.
Benim karıyı da Wolfteam'den vuracağım herhalde amına koyayım bu gidişle. Sabah ben gelene kadar klanla ilgilensin amına koyayım.
Bulamam ya.
Wolfteam'i öğreteceğim evlendiğim kadına.
Ben tavsiye etmem.
Bir geliyorum kadın amına koyayım kendini asmış evden sinirden.
<laughs> Neyse üçü gördüm başlasana. Başla.
Hadi başla canım.
Three, two, one.
Please. Please.
Başlıyorum.
Wolf Team.
Başladık.
İsmin ne?
Öyle ya şey ya.
Ples.
Neydi?
Muhsin.
Muhsin Muhsin.
Unutuyorum ya.
You were moved. User was moved to
Muhsin değil mi ismi?
Muhsin Muhsin.
your channel. User was moved to your channel. Buddy was moved to your channel.
Wizard, Knockers, Sandalye.
Nereden çekiyorlar ya?
Hadi vuralım beyler. Yayını kapattım. Ay yere düştüm.
Taşlaman bir.
Konteynerda.
Cevaba dikkat edin de.
Konteyner hala.
Helal.
Çok iyisin.
Ya
Mahşer.
Nerede?
maşa maşa. Hele maşa
Ne yaşıyor lan bu?
Sallak bunlar ya. Gittim bunu öldüm işte Mami.
Oluyor. Kör bile arada vuruyor.
<laughs> Ben bile arada vuruyorum amına koyayım.
Lan gitmiş oturmuş ya.
Yayında mısın hala?
Hayır.
Salak.
Sövemiyoruz da.
Olmadı kapatırız. Bu- Bunu da alalım.
Bir daha. Bravo.
Evren de bana attı amına koyayım sniper.
Ben yukarı çıktı.
Nerede?
Sol yol. Hızlı.
Yanlış slot almışım ya.
B ikide gel.
Bir iki yol var. Oh.
<laughs> Evrene bak.
Oo Evren.
<laughs>
Beni de vurmaz ya.
Ne oldu? Açamazsan sen de. Bak daha ikinci kişiyi arıyor salak. Açılmasan kapıya gitseydin oyalasan yine sen de oyu.
Gerçekten git.
Bunlara sniper oynamayalım abi. Ciddi ciddi oynayalım bunlara. Bunlara sniper oynamayalım. Ciddi oynayalım bunlara. Bakalım ne ne yapabiliyorlar, göstersinler bizlere.
Oynayalım abi.
Oyunculuğunu göstersinler. Ne yapacaklar merak ettim.
Niye aldın lan?
Ben oynayacağım. Sen malsın. Aygün.
Ben yok.
Yolda mavi yok.
Aldım. Öldü.
Burada burada.
Bom
Aygün orada. Arası.
Bombayı da vurduk.
Oğuz B bir yoldan gitsen gittin değil mi?
Ha.
Adam yukarıdan aşağı attı seni arkana. Sana sıkmadı, bana vurdu.
<laughs> Böyle olur kanka.
Sis atmazsan oraya.
Seni saldı, sen git. Ben sıkıştım.
Sis oraya atamaz değil.
Kanka adam bakınca bundan al.
Kendine gel.
Dağdan niye, binadan niye duman çıkıyor lan? Başlar var.
E, bomba site'da site'da. B bir site.
Taşlar.
Aygün.
Orada pusmuş kuruş Rex beni vurmaya
Heh.
Şu binaya baksana, duman çıkıyor.
çalışıyor orada.
Binada. Şu binadan mı? Yeni mi giriyor?
Aa, karşıda var ya.
Olamaz ne?
Bu bayağı duman çıkıyor ya. Yanıyor herhalde. Konteyner köşeye geçti. Sol köşe. O dip var ya gözükmeyen. Anasını sikeyim. Gitti abi dur.
Vurdum onu.
Aa, ben, ben vurdum.
Belki de bu arada.
B iki, B kapı, B iki kapı.
B iki de.
Solda solda geliyor. Daha oraya sıkıyor. Sana geliyor. Taş o da.
Kaçta?
Taş da. Aldın.
Evet.
Şimdi çok satıyorsunuz ha.
Elinize sağlık.
Dikkat edin abi.
Vallahi satıyoruz ama alıyoruz.
Alıyoruz abi bir şekilde.
<laughs> Satıyoruz ama oyun alıyoruz.
<laughs> Aynen.
Evreniya ya.
Mal geldi, mal gidecek.
<laughs> Ya harbiden de.
Gidiyor. Kilise açtı iki. Kilise bizim taraf iki var.
Canları çok az. Biri aşağı atladı, biri
İvan, İvan onun canı az.
öbürü de aşağı atladı. Koleksiyon helal. İkisinde canı azdı zaten. Camda.
Nerede?
Mavide, mavide yardım.
Mavide.
Çıktı.
Ya. Abi de. Yan yanasınız.
Az.
Mousepad şart ya vallahi.
Karambit olsaydı o Ivanovic isterdim.
Sağda kırıklar. İki kırıklar.
Yanınızda şeyde, mavide, maviye geçiyor.
Arka vuruyor abi.
Mavide.
Göstermedi. Siktir.
Bir birsin.
Helal yavrum.
Hı.
<laughs>
<laughs>
Buna var sabah kadar oynasın bizden oynanamaz ya.
Channel
Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar. <laughs>
Oğuz abi sen o adamı nasıl vuramadın ya?
Vuramadım kanka, yapacak bir şey yok. Ama güzeliz değil mi?
Yani abi senin yani abi senin ekip vallahi diyorum sana net.
İzle izle. Daha devam.
Ben yatıyorum abi ya vallahi yeter.
Devam devam izle lan, biraz daha izle.
Yeter.
Channel switched.
Hangi map istiyorlar?
Başa sarsana istersen.
İstasyon mu?
He.
Kanala video atmıyorduk.
Başla reis başla.
Video çıktı en azından ya.
Three, two, one.
Ben kapayım mı yazmış.
Şek.
Tay kapalı oynamıyor seni bildiğim yalan şu an.
Bu izlemiyor ya. Orada bir sekizli boka attı. Malcı oyun.
Ya ben de hile olmadığını düşünüyorum ama.
Bir tane daha var.
Ha şey uzun e, boru.
Evrenin canı bir.
Helal.
İkisi evde. Evrene değilmiş. Tomita'nın canı az.
Sen bunu al üstüne beni de al be koleksiyon. Helal.
Tomita'nın canı çok az.
Tomito yok ki kardeşim.
Oğlum Tom, Tomita nerede ama? <laughs> Ben kimle çalıştım deminden beri?
<laughs>
Turnuva mıydı acaba? Birinin canı çok azdı ya.
Helal mami. Beni de şaşırttın amına koy.
Gözlerim görmüyor artık. Uykusuzluktan artık gözlerim görmüyor.
Turnuvayı Tomita olarak görüyor. Uykusuz.
Kafa attım panelden body falan çalıştı. Diğer vurdum ama. Hangi karakter?
Ee, şey istasyon var.
Ev var. İstasyon ev.
Helal. Onur avradını.
Evet.
O siktir.
<laughs>
Ohohoho. Ben bu vuruştan sonra oyunu bırakırdım. Harbi anasını sikeyim ben bırakırdım bu vuruştan sonra.
Salak bunlar ya.
Aldım mı?
Aldım mı tabii lan? Kaçırır mıyım ama?
Abi bu vuruşa biz de bekleyelim bir şeyler ya. Önündeki kolonda öldü.
Nerede pis ya? Acı istasyonunda ama nerede?
Değil ya.
İstasyon içinde mi olabilir mi? Kemerde.
İstasyon.
İstasyon alta indi.
Ya amanım kendi çarımda değilim. Tek atarım ya. Sikerim böyle şey.
<laughs>
Helal. Vallahi helal olsun. Falan.
İstasyon canı çok az.
Falan.
Öldü.
Arkanda Oğuz arkan.
Allah.
Nasıl nerede?
Ya ananı sikeyim.
Helal.
Oğlum evreni nasıl vuramadım lan ben?
Bakmıyor muydun sen?
O quick atıyorum da. üç üç tane body gittim. Soldan atamıyorum ya.
Salaksın.
Aynen.
Salaksın.
Beyzinde var.
Ay Wizard vurdu beni. Uzun var.
İki evren açılmış. Yetiyor.
Kaç kaç. Ah.
Yapacak bir şey yok.
Ya tekini vursam oyun bende ya.
Kemer miydi adam ya?
Uzun uzundaydı, kemere geçti, zıplamış herhalde.
Çok hızlı geldi.
Aynen. Sen öbür tarafa baktın ya, o hasar neydi? Şey kemere zıplamış işte.
Ben vuramadım kanka ben. Ben istasyondan açılanlar vursaydım seni vurdurmazdım artık ya.
Sıkıntı yok.
Burada.
Tank gibi taşıyorsun mübarek.
<laughs> Amına koyayım. <laughs>
Yazayım biyolojik karı daha sonra. <laughs>
Yapsana kanka.
Ölmedi ya.
Nerede? Bir şey mi?
Dur kesek onu.
Mal oldu adam ya. Amın gibisin amına koyayım. Hemen tayin adamı.
Neyse açtan
Channel switched.
Berkay!
öpüyorum ben kaçıyorum.
Berkay adam vurdum, gördüm bir şeyden çıkarken.
Ne yapıyorsun Gün abi sen kapat hile amına.
<laughs> Kanka adamı gördün mü? Üçlüyü vurdu. Merdivenden çıktı, lak diye bir koydu. Ananı sikeyim.
İlah ilah o bebe ilah. Ben sana söyleyeyim fazlalık burada bunun.
<laughs> Ya oğlum yirmi dört, yirmi beş, on dokuz işte benim iki amına koyayım. Al. Roket iki amına koyayım. Berkay karşıya geçirse Allah için. <laughs>
Channel
İşlemci.
Biraz biraz altı yüz elli, biraz dokuz yüz elli yok.
switched.
İşlemci çok şey fark ettiriyorum. Ben yedi yüz elli Ti aldım. İşlemcim kötü.
Beyler kaç?
Bak
İşte işlemci olmazsa yedi yüz elli Ti daha poz yapar. Yani daha şey yapar.
mesela şu an lobide üç yüz F P S sen düşün. İşlemci alsam hani daha iyi olur mu oyun? Akıcı olur mu? Yoksa aynı mı olur?
Ne yap ne açalım beyler?
Akıcı olur abi. Ee, üst kodu saray mı?
Sence
Üst katı, üst katı, üst katı, üst katı, üst katı.
Depo mu? Hastır. Üst kodu.
alacağım işlemci anakart uyar mı peki abi?
Bunu da izle Berkay.
Channel switched.
Bunu senin için bak yayında da söylüyorum. Arkadaşlar bu V S'yi Berkay için, klan oyuncularımız için atıyorum. Bu sefer bu klan oyuncularım için atıyorum.
Biz orospu çocuğuyuz.
Biz orospu çocuğuyuz diye diyorum. Yayındayız, amına soktum. <laughs> Hadi.
Ya, <laughs>
Hadi sizin için vuracağım. Bak, her vuruşum sizlere gelsin.
hadi bakayım abi.
Mesela ne kadardır?
Channel switched.
İkinci hemen sıfır beş yüz altı yüz yedi yüz.
Hadi başlıyoruz.
Three, two, one. Wolf Team.
RAM düşük olsa da olur değil mi? Fark etmiyor.
Şimdi işlemci aldım, anakart da alacaksın. RAM de alacaksın ona göre.
Yani baştan bilgisayar dizeceksin gibi bir şey oluyor.
Tabii tabii. O işlemci, her işlemci anakart farklıdır.
Anakart pahalı mı?
Epir üstü.
O da beş yüz lira.
Ay götten yedim.
En kötü beş yüz olacak.
İlk elin günahı olmaz beyler.
Turnuva öldü diye bıraktım ya.
Selamünaleyküm.
Şu çocuğa uyuz oluyorum ya.
Kime?
Konukles.
Bu oynayamıyor lan. O- Oynayamıyor. Kör amına koyayım.
Salak zaten. Hepsi salak da.
Kör amına koyayım.
Yok ya, kavgalıyım ben onunla bayağıdır da.
Evren mesel yok.
Geliyor site'da oturdu.
Abi beni nasıl vurdu senin arkanda?
Reis, e, uzuna sen tek çıkabilir misin? Mami orta kapı gitsene sen de. Bir zahmet hadi.
Bu T K'yı al yüz joy, yüz bin joy para hadi bakayım.
Bana da desene hani.
Yapacak bir şey.
Reis bana da desene.
Hı?
Bana desene bir T kat yüz bin joypara falan. Olsun.
<laughs> Sana demem kanka.
elli bile olabilir. Sıkıntı yok yani.
yirmiye de razı.
Duruma göre söyleriz kanka.
yirmi lira lazım şu an.
Bana at dörtlü atayım. Gerçi bunlardan kim kalırdı ama.
<laughs> sıfır iki gidiyoruz. Yeşil açılıyor. Kapı.
Aduket. Ananı amına.
Adoket.
Aduket.
Evren ya. İki el orada vurdu ya, götü kalktı. Yine üçüncü devre geçmiş. Salak mıyım? Bir kere ölür, iki kere ölür bir insan amına koyayım. Değil mi Mami?
Aynen kardeş.
Adamlar bir de pusuyor ya artık.
Uzun vuruyor.
Ya.
Kuruyorum kanka. Ananı sikeyim, buradan geldi iki kişi. İkisi de burada.
Ne can aynen.
İkisini de aynı canımız.
İkisi de aynı can başardık amına koyayım. İkisini de aynı canda bırakmayı başardık harbiden. Totem yaptık. Hadi üç birden comeback hadi. El vermeyelim bunlara.
Mami orta kapı çıkmıyor mu?
Kimse yok ki. Gelmiyorlar. Uzun uzun tamam.
Tamam F bir bassana. üç F bir bas tamam. Bas üç F bir.
Ben ne yapayım? Ben
üç F bir.
üç F bir.
ben B bir basıyorum o zaman.
üç F birin üçüncüsü sensin. Ha, neyse oyna fark etmez.
iki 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 yeşil var.
Kapıda ya. Kapıda kapıda.
Kapı var, kapı.
Kapıya baksana.
Üstü de kes oradan da.
Kapıya bakıyorum abi.
Orta kapı.
Kapıyı ondan
Elimize verdiler.
Önde havada kal.
Bu çocuğun ismi neymiş?
Dört.
Elinin.
Evren.
Evren.
Yok ben değilim dedi. Bu ismi
Kim var acaba? İki.
B iki.
Helal.
Mermi değdiremedi öküz ya. Bir şarjör sıktı bana.
İşte ar arkaya bakıyorlar da. F birin orada.
<laughs> Bana bakıyorlar diye bir şarjör sıktı, bir mermi değmedi.
Abi yerdeyiz.
Gel Mami yeşil gidecek bunlar.
Açıkta arkaya. Biri pokeliyor ya.
Orta kapı.
Aa, amına koyayım ölmedi ya.
Oğlum.
sekiz vuruş attım ya.
İki de ben vurmuşum. Geldim gibi vurdum da.
Çok geç geldim. Orta kapı. Mami altı öldü.
Helalsin. Arka oynasan.
B iki oynuyor.
Aa.
Arada. Mami öküz gibi giriyorsun yani.
Beyler beş ikiye.
Bakmayacaktım hiç. Arkaya vuracaktım.
Hadi info verin de yapın.
Taktik verin, info verin.
Döner oyunda oynar.
Aynen.
Yenler gelmiş.
Abi bir, bir B iki girin. Bir de B iki arkaya durun. Mami yeşile geç. Oğuz da şey. İsmini bilmiyorum ama biriniz B iki kimse durun, biriniz Uz'da dursun. B iki geldiğinde de dön baba. Abi burada değil bak, yanlış yapıyorsun ya.
Uzunda mı?
Yeşil gelecek onlar.
Gibi.
B iki temiz gibi.
Yeşil yeşil.
Birinin altı vuruş vurmuş.
Bak gel. Şuraya otur dediğimde oturacağım. Gel. Biliyorsun değil mi mantar oturmayı?
Smoke atayım mı?
Atma.
Orta kapı var.
Mantar otur. Mantara.
Orta kapı.
Otur ilk camı kes kanka. Karşıya otur ilk camı kes.
Turnuva oyuncuları bunlar.
Kes ilk camı. İlk cam sende. Helalsin. Çukurda. Sen çöz çöz.
Helal piyasa.
Aa. Aynı şekilde.
Üç kişi kaldı sağ
Belki uzun rampaya gideceksin. Oradan şeyi keseceksin. Kles ismini ne bilmiyorum ama uzunu keseceksin.
Hani hata şansımız yok.
Onların uzunu.
Herkes garanti oynasın.
Aynen. Biriniz belki. Oğuz belki git Oğuz.
Vermeyelim beşe üç, dört üç.
Gittim gittim gittim.
Üç kişiler. Uzun var. Hızlı çıktı ya.
Repir repir. Lan öleceğim.
Kaç sen?
Kaçtım sandım. Kaçtım abi.
Kaç? Beşe de gel.
Adam beni bekliyormuş F birde.
Helal olsun.
Yapmayın be oğlum.
Bir eli verdik baba.
Anlamadım.
Bu eli verdik mi?
elli mi?
Hiç belli olmaz.
Daha her şey bitmedi. Düşmeyecek.
Vay amına koyayım.
Bekleme ya.
Bu eli verdik dedim amına koyayım.
Basılı bekle basılı.
Ben elli bin anladım. Bir iştahlandım ama olmadı.
<laughs>
elli bir geliyor.
Keşke olsaydı da verseydik elli bin amına koyayım.
Alırdım da. Hiç kusmuş.
Kaç nereye verelim?
Ee, depo.
Kum fırtınası versek mi amına koyayım? Her şeyi her yeri oynadık. Makarasına kum fırtınası, sniper oynadık.
At, atmaz, atmaz abi.
Atarlar, niye atmasınlar amına koyayım?
Çok beklerler bunlar ya.
Atmaz.
Bunlar aramakla geçer sabah sabah.